Küçük Tavşan'ın Büyük Macerası. Bir zamanlar Mudaya Ormanı'nın kenarında ailesiyle birlikte yaşayan küçük bir tavşan vardı. Bu tavşanın yumuşacık beyaz tüyleri ve upuzun kulakları vardı. O kadar tatlıydı ki annesi ve babası adını Tatlı koymuşlardı. Tatlı çok meraklı bir tavşandı. Ormandaki her şey onun ilgisini çekerdi. Uçan kuşlar, hışırdayan yapraklar, hatta yer altında gizemli şekilde kıpırdayan köstebekler. Bir sabah Tatlı ailesiyle birlikte kahvaltısını yapıyordu. Kahvaltıda en çok sevdiği şeyi, yani havuçlarını yiyordu. O sırada annesi ve babası ormandaki güzelliklerden, komşulardan bahsediyorlardı. Tatlı annesi ve babasını dinlerken heyecanla sordu. Anne, baba, ormanın diğer tarafına hiç gitmiyoruz. Acaba orası da burası kadar güzel midir? Orada neler var hiç merak ettiniz mi? Babası, ormanın diğer tarafına gitmek uzun bir yolculuk gerektirir Tatlı. Ama belki bir gün hep birlikte oraya gider ve keşif yaparız dedi. Bu duyduklarından sonra Tatlı sabırsızlandı. Bir an önce oraya gitmek istiyordu. Belki de bugün keşfetmeliyim diye düşündü ve öyle de yaptı. Tatlı sırt çantasına birkaç havuç koydu ve ormana doğru hoplaya zıplaya yola çıktı. Yolda karşısına ilk olarak arkadaşı minik sincap çıktı. Sincap elindeki cevizle oynuyordu. "Nereye gidiyorsun Tatlı?" diye sordu sincap. "Ormanın diğer tarafına, sen de gelir misin?" dedi Tatlı. Sincap güldü. "Cevizlerim bitince belki." Tatlı yoluna devam etti. Bu sefer bir ağacın altında kestane toplayan yaşlı bir kaplumbağayla karşılaştı. "Günaydın kaplumbağa amca, ormanın diğer tarafına gidiyorum, sen de gelir misin?" Kaplumbağa kafasını salladı. "Ormanın diğer tarafı mı? Çok uzak ama sen cesur bir tavşansın. Git ve gördüklerini bana anlat" dedi. Tatlı cesaretlenerek yoluna devam etti. Ağaçların arasından sıyrılırken birden gölün kıyısına ulaştı. Gölde suyun üstünde yavaşça süzülen beyaz bir kuğu vardı. "Merhaba kuğu hanım, ormanın diğer tarafına gitmek için gölü nasıl geçebilirim?" Kuğu başını eğerek "Benim sırtıma atla, seni götüreyim" dedi. Tatlı heyecanla sıçradı ve kuğunun sırtına yerleşti. Ne kadar yardımsever bir kuğu diye düşündü. Gölü geçtikten sonra kuğuya teşekkür etti. Artık ormanın diğer tarafındaydı. Ama burası düşündüğünden farklıydı. Çimenler mor, ağaçlar pembe, gökyüzü ise turuncuydu. Tatlı şaşkınlıkla etrafa baktı ve hemen çantasından bir havuç çıkarıp ısırdı. Rüya mı görüyorum acaba diye mırıldandı.
Tam o sırada mor çimlerin arasından kocaman bir geyik çıktı. Geyik altın boynuzlarıyla çok ihtişamlıydı. "Merhaba küçük tavşan, buraya nasıl geldin?" diye sordu. "Ormanın bu tarafını hep merak ediyordum. Burayı görmek için uzun bir yol yürüdüm. Burada gördüğüm her şey çok güzel ama biraz garip" dedi. Geyik gülümseyerek, "Ormanın her tarafı kendi güzellikleriyle dolu. Sen cesaret ederek buraya geldin ve bunu keşfettin" dedi. Tatlı, geyikle biraz sohbet ettikten sonra eve doğru yola koyuldu. Geldiği yoldan aynı şekilde evine döndü. Eve vardığında ailesi merakla onu bekliyordu. "Neler gördün Tatlı?" diye sordu annesi. Tatlı gülerek, "Çok farklı bir orman, çok güzel bir dünya vardı ormanın diğer tarafında. Ama en güzeli eve geri dönmekmiş" dedi. O günden sonra Tatlı, keşiflerini ailesine anlatan bir hikaye ustası oldu ve her gün yeni bir maceranın hayalini kurdu.